Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa yine bir e, mühimme defteri okuyacağız. Defterimiz yine on ikinci defter. Hüküm numarası yirmi dört. Peki bunu arşivden nasıl bulacağız arkadaşlar? Hemen önce e, daha önce yaptığımız gibi hızlıca bakın. Ben bunu arşivden buldum. E, arşivde kaçıncı sayfadaymış? Hemen onu da göstereyim. Bakın şurada sekiz yazıyor. Demek ki biz şu kısımda kaça basmışız? Onun bir üstü olan dokuza bastığımızda buradaki sekiz numaralı belgeyi bulmuş oluruz. Ve biz de bu sekiz numaralı belgeyi bulduk ve bence hiç zaman geçirmeden e, okumalarımıza başlayalım diye düşünüyorum. Çünkü zaman bizim için son derece önemli. Peki bu hüküm önce kime verilmiş? Bir onu görelim. Bakın Van, Van'da Tüfengiler ağası olan Ali Kethüda'ya verildi. Hüküm demek ki Van'da Tüfengiler ağası olan Ali Kethüda'ya verildi. Yani hüküm bazen yazılır ve yazıldıktan sonra e, kazaya ya da sancağa gitmesi için birilerine verilir. E, bu birilerine verilme işinde kime verilmiş? Tüfengiler ağası Ali Kethüda'ya verilmiş. Peki hemen zaman geçirmeden hükmümüze başlayacak olursak hüküm ne ile başlıyor? Hemen ona bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi Trabzon en baş arkadaşlar. Bakın şu kısım. Şu. Fark edebiliyor muyuz? Trabzon. Peki kim? Bakın şu T, T'nin keşidesine bakar mısınız? T'yı nasıl yapmış? R'yi, sonra B'yi, bakın B'nin dişi şurada. B'nin noktası burada. Trabzon. Ha, yani bu kadar da olmaz kardeşim. Biraz okunaklı yaz ya. Trabzon. Gördük mü arkadaşlar? Peki kim bu hükmü alan? Trabzon Bey'i. Bakın Bey'i nasıl yazmış? Kim bu Trabzon Bey'i? Ömer Bey'e hüküm ki. Niye bu Ömer Bey'e e, me, e, hüküm vermiş? Çünkü Ömer Bey mektup gönderip, gördük mü? Hey be, keşidelerin uzunluğuna bak. Şunun uzunluğuna bak. Ömer Bey mektup gönderip sancağından, bakın sancağından, Ömer Bey mektup gönderip sancağından ihracı ferman olunan Kürekçiler. Ünlü bir tarihçi bu kürekçi kelimesini kör keçiler şeklinde okumuş. Daha önce e, arşiv dersi alırken Profesör Doktor Yılmaz Kurt Hoca'dan bunu dinlemiştik. Kürekçileri kör keçiler şeklinde okumuş. O yüzden arkadaşlar e, hata yapılabiliyor. Tabi siyak ve sibaka bakmak gerekiyor ama hata yapılabiliyor. Lütfen e, bu noktada cesaretli olun. Kör keçiler okuduğunuzda bu kör keçinin olmayacağını, kürekçi olacağını ne yapabilirsiniz? Farka e, fark edebilirsiniz. Ne olmuş bu kör keçiler? Özür diliyorum, kürekçiler. Karadan gönderilirse, bakar mısınız? Karadan, neresi karadan? Şurası karadan. Gönderilirse Nev, Nevruz. Gördük mü arkadaşlar? Şurası Nev, Nevruz'a. Bunlar diyor karadan gönderilirse hani Nevruz'a kadar gelirler mi herhalde diyecek. Karadan gönderile, gönderilirse Nevruz'a değin, yani Nevruz'a kadar erişmek müyesser değildir. Ha, karadan gönderilirse neymiş? Nevruz'a kadar belki e, ulaşamayacaklar. E, onun için ne yapmak lazım? Onun için yapılması gereken ne? Olu geldiği üzere, yani bu zamana kadar yapıldığı gibi bunları ne yapmak lazım? Deryadan alıp, yani bunları denizden taşımak lazım. Ne yapıyor bunlar? Ee, denizden gitmek istiyorlar ve ne diyorlar? Giderüz deyü Trabzon ve arkadaşlar burada bir R harfi çıkmamış. Burası Rize. Trabzon ve Rize ve Sürmene. Evet, önemli ilçeleri tek tek saydık. Trabzon, Rize ve Sürmene dedik. Başka yerler var mı? Hemen oraya bakalım. Sürmene'den sonra ve Sürmene ve Kürt'ün kadıları hazır. Demek ki bu kadılarda ne olacakmış? Hazır. Ve Sürmene ve Kürt'ün kadıları hazır. Ne olmuş onlar hazır? Bulunmağın, hazır bulunmağın Bulunmağın veçhi, neresi veçhi hemen gösterelim. Meşru. Ne demek veçhi meşru? Yani e, açıklandığı üzere anlamında ne diyoruz? Veçhi meşruh diyoruz arkadaşlar. Veçhi meşruh üzere cevap itdüklerin, evet cevapların arz, şurası arz arkadaşlar. Demek ki veçhi meşruh üzere cevap itdüklerin ne yapacak bu? Tabii ki diyecek arkadaşlar. Arzin imdi ihraç olunan imdi. Neresi imdi? Şurası arkadaşlar. İhraç olunan kim? İhraç olunan kim? Kör keçiler değil tabii, kürekçiler. İhraç olunan kürekçiler Nevruz'dan, Nevruz'dan. Demek ki gönderilen kürekçiler ne yapması lazım? Nevruz'dan önce gelmesi gerekir. Onun için e, Nevruz'dan mukaddem diyoruz arkadaşlar. Bakın şurası. Nevruz'dan mukaddem irişmesi, yani ulaşması lazım. Bakın şurası arkadaşlar, lazım. Ve şurada bakın ve mühim olmağın, lazım ve mühim olmağın deryadan, deryadan, ha, mübarek nasıl yazmışsın bunu? Muaccelen, muaccelen, deryadan muaccelen, muaccelen yani acele olarak gönderilmesin emr idüp. Demek ki bunları ne yapacağız? Deryadan göndermek için gönderilmesini emredip buyurdum ki. Ha, şimdi asıl önemli yere geldik arkadaşlar. Emri şerifim, ben şerifim mi? Bakalım. Emri sabıkım, evet.
Şerifim de olabilir, sabıkım da olabilir. Emri şerifim mucebince, ben şerifimi tercih ettim. Emri şerifim mucebince ihracı, nerede ihracı arkadaşlar? Bakın, ihracı ferman olunan, mucebince ihracı ferman olunan, körkeçi değil tabi, ne diyoruz? Kürekçileri emrim mucebince. Demek ki kürekçileri ne yapacağız? Emrim mucebince ne yapıyoruz emrim mucebince? Deryadan, deryadan görüyor muyuz? Ber veçhi, nasıl istifli yazıyorsun be mübarek? Ber veçhi, ber veçhi istical, yani acele üzere, irsal, ber veçhi istical arkadaşlar. Demek ki neymiş? Ber veçhi istical, yani acele üzere bunları ne yap? İrsal, gönder diyor. Berveçi istical, bunları e, acele ile ne yap? İrsal eylemekte ikdam idüp. Bunları aceleyle gönder. İkdam edip Nevruz'dan mukaddem, Nevruz'dan mukaddem iriştirmeye, eriştirmek arkadaşlar. Bakın, Nevruz'dan mukaddem iriştirmeye. Ve mübarek bunu nasıl yazarsın sen ya? Nevruz'dan mukaddem eriştirmeye. Aman Allah'ım. Yani yok böyle bir şey arkadaşlar. Yani e, Nevruz'dan mukaddem eriştirmeye ne yapacağız? Nevruz'dan mukaddem eriştirmeye, eriştirmeye say, çalışmak, say eyleyip çalışacağız. Ne zaman? Nevruz'dan mukaddem eriştirmeye say eyleyip enva-ı ihtimamın zuhura getiresin. Bir daha okuyalım. Enva-ı ihtimamın zuhura. Bir daha okuyorum. Enva-ı ihtimamın zuhura getiresin. Bu, bu hükmü şerifim, Bu hükmü şerifim, bu hükmü şerifim sana ne gün, bu hükmü şerifim sana ne gün, ne gün vasıl, sana ne gün vasıl olup, gördük mü arkadaşlar? Ne veç ile tedarük edip, ne, bakın ne zamanda, zamanda irsal eylediğin mufassal, yani geniş bir şekilde, açık bir şekilde mufassal ve meşruh yazıp bildiresin. Evet, güzel bir e, hükümdü. Mühimme defterlerinden bir hüküm daha okumuş olduk. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım, beğenmeyi unutmayalım, yorum yazmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.